Arkadaşlar ee, şimdi çulluk vurdum. Tüyleri burada. Düştü.
Nereye doğru gidiyor?
Benim tüfeği verebiliyor musun tüfeği?
He?
Tüfeği verebilecek mi? Geliyor bak, sana doğru geliyor. Aha aha geliyor.
Gördüm gördüm. Tamam. Tamam, kaçamaz bir yere.
Ver şunu ver. Canını yediğim ver. Gel gel buradan gel.
Geleceğim geleceğim. Ben geleceğim orada. Bir de şuradan bir.
Ya var ya ne uğraştırdı ya, biliyor musun?
Oh!
Ya be.
Ah amına koyayım. Uh,
Gel amca gel böyle gel. Gel. İşte bu. Çulluğumuz burada. Yaralı. Kapıyı kapartan mı? Arkadaşlar daha sonraki avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.